Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ripple ve SEC davasının sonlanmasının ardından 2025'te XRP fiyatının geleceği. SEC'in Ripple'a karşı açtığı davayı düşürmesinin ardından XRP fiyatı %10'un üzerinde arttı ve bu durum token genelinde iyimserlik yarattı. Solana ETF'sinden sonra XRP ETF'sine olan talep artıyor ve bu durum önümüzdeki günlerde token için potansiyel bir boğa koşusuna işaret ediyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kripto piyasaları FOMC öncesinde konsolide oluyordu, ancak oranlar değişmeden kalır kalmaz tokenler güç kazandı. Dahası, Ripple CEO'su Brad Garlinghouse'un SEC ile devam eden bir davanın sona erdiğini duyurmasıyla kripto alanı sevinçten havaya uçtu. Bu arada, emanette kilitli 125 milyon doları geri almak için mücadelelerinin sürdüğünü ve bunun da yakında sona erebileceğini belirtti. Bir sonraki fiyat hareketi hakkında artan iyimserlikle CEO iki büyük iddiada bulunuyor. Birincisi, bu yıl bir XRP ETF'sinin piyasaya sürülmesini bekliyor ve ikincisi, XRP'nin Beyaz Saray'ın dijital varlık rezervlerinin bir parçası olabileceğine inanıyor. Bununla birlikte, XRP fiyatı 2,5 doların üzerine çıktı ve yerel direnci test ediyor. Ayılar ralliyi kısıtlıyor, ancak fiyat büyük bir patlamanın eteğinde olduğu için daha uzun süre olmayabilir. Grafikte görüldüğü gibi, XRP fiyatı, bir miktar düşüş baskısı çeken alçalan trend çizgisini aştı. Ancak, yükseliş kazançların üzerinde kalmaya devam ediyor ve uzun vadeli bir yükseliş hareketine işaret ediyor. Öte yandan, token üzerindeki düşüş etkisi azaldıkça Ichimoku bulutu yükseliş geçişine doğru gidiyor. Bu arada, MACD, XRP fiyat yükselişine yeterli desteği daha da sağlayabilecek yükseliş aralığında yükselmeyi hedefliyor. Şu anda, XRP fiyatı güçlü bir destek olarak temel çizgiyi tutuyor ve bunun yakında güçlü bir yükselişi tetiklemesi bekleniyor. Ancak tokenin yükselmesi ve 2,88 dolardaki direnci güvence altına alması gerekiyor, bu da momentumu sürdürmek için güçlü bir temel sunabilir. Bu nedenle fiyat artık 3,85 dolardaki ATH'sinden sadece %28 uzaktayken, yaklaşan gelişmelerin XRP fiyatını yeni bir ATH'ye doğru itmesi bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.